O'na yapılandır ancak gerçek dua. Dua ettikleri şeyler O'ndan başka yanıt veremezler hiçbir durumda. Uzatanlar gibidir onlar avuçlarını yağmura, Ulaşması için suyun kendi ağızlarına. Oysa bu durumda ulaşamaz su onlara. İşte inkârcıların duası gider böylece boşa. Allah için secde ederler göklerdeki kimseler ve yerdekiler, isteyerek ya da istemeyerek. Boyun eğer gölgeleri de sabah ve akşam. Secde ayetidir. De ki, kimdir Tanrısı göklerin ve yerin? De ki, Allah. De ki, ediniyor musunuz siz O'ndan başka dostlar? Oysa sahip değiller onlar kendilerine bile sağlamaya ne bir fayda ne de bir zarar. De ki, eşit olur mu hiç gören ile görmeyen veya eşit olur mu hiç karanlık ile aydınlık? Yoksa buldular Allah'a O'nun yaratması gibi yaratması olan ortaklar da aynı mı göründü onlara her iki yaratma? De ki, Allah'tır yaratanı, var olan her şeyin, O'dur tek olan, ezici gücü olan. Gökten bir su indirdi, sel oldu vadiler kendi hacimlerince. O selde yüklendi kabaran çer çöplü köpüğü. Süs veya eşya yapmak amacıyla ateşte erittiklerinde de köpükler vardır böyle çer çöplü. Karşılaştırır Allah böyle hak ile batılı. Yok olup gider çer çöplü köpük sonunda kalır yeryüzünde yalnızca fayda veren şeyler insanlara. Verir Allah işte güzel örnekleri böyle. Tanrılarının çağrısına yanıt verenlere gelince vardır en güzeli onlara. Ona yanıt vermeyenler ise eğer onların olsa yeryüzündekiler tamamıyla, ilave olsa ona bir o kadarı daha, fidye halinde verirlerdi tümünü. İşte onlaradır hesabın kötüsü. Cehennemdir varacakları yer. Bir yataktır orası onlara çok fena.